Merhaba arkadaşlar, ben Altıneller Okullarından tarih öğretmeni Fatma Çelik. Bugün sizlerle İslam Medeniyeti Doğuş Ünitemizin Emeviler ve Abbasiler bölümlerini birlikte işleyeceğiz. İlk olarak arkadaşlar, Emeviler döneminde e, kuruluş aşamasından bahsedersek, Emevilerle ilgili bahsedeceğimiz önemli konulardan biri Hazreti Ali'nin şehit edilmesinden sonra oğlu Hazreti Hasan halife olarak İslam topraklarının bir kısmını idare etmektedir. Bu sırada da Şam valisi olan Muaviye arkadaşlar Şam'da halifeliğini ilan etmiş ve altı yüz altmış bir yılında Şam merkez olmak üzere Emevi Devleti kurulmuştur. Emevi Devleti'nde özellikle arkadaşlar Muaviye döneminde devlet otoritesi yeniden sağlanıyor ve bu dönemde Bizans İmparatorluğu'yla mücadeleler başlıyor. Fetih hareketleri devam ediyor. İstanbul iki kez kuşatılmasına rağmen alınam- alınamamıştır. Bu dönemde özellikle Türkistan üzerine yapılan seferlerde Türklerle mücadele ediliyor. Semerkant ve Buhara şehirleri fethediliyor arkadaşlar. Yine bu dönemde denizlerdeki gelişmeler devam ediyor. Rodos Adası ve Sakız Adası alınıyor. Kuzey Afrika üzerine fetih hareketleri devam ediyor. Buradan da şunu anlıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar, demek ki Emeviler fetihçi bir politika izlemişler. Muaviye'nin ölümünden sonra ise oğlu Yezid halife olarak ne yapıyor arkadaşlar? Ee, veliaht tayin ediyor. Hazreti Hüseyin de Yezid'in halifeliğini tanımıyor. Bunun üzerinde ber, üzerine beraberindeki Müslümanlarla Kerbela yakınlarına geliyor ve Yezid'in askerleri tarafından şehit ediliyor. İşte biz arkadaşlar bu olaya Kerbela olayı diyoruz. Burası çok önemli. Çünkü Kerbela olayıyla birlikte İslam devletinde derin ayrılıklar başlıyor ve bu ayrılıklar beraberinde dini ayrılıkları getiriyor. Sünni ve Şii mezhep ayrılıkları burada ortaya çıkmış oluyor. Şimdi arkadaşlar burada özellikle değinmek istediğim bir nokta daha var. Kerbela olayını asla siyasi bir ayrılık olarak, olarak kabul etmiyoruz. Buradaki önemli nokta ne diyoruz arkadaşlar? Dini ayrılık olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu dönemde özellikle e, İslam Devleti'nde Emeviler döneminde e, çekişmeler neredeyse sürekli devam eder niteliğe gelmişti. Bunlardan en önemlisi Emeviler döneminde siyasi çekişmelerde e, Türklerle olan ilişkilerimizden bahsediyoruz. Burada diyoruz ki Türklerle olan ilişkilerde özellikle arkadaşlar Emevi halifesi olan Ömer bin Abdülmelik döneminde biz Özellikle Türkler e, bu Harez bölgeleri, Buhara bölgelerini ele geçiriyorlar. Ama arkadaşlar Emevilerle bu dönemde şöyle bir şey söylüyoruz. Türkler arasında yakın ilişkiler kurulmuyor. Kurulmamasının en önemli nedenlerinden biri de Emevilerin izlemiş olduğu nedir arkadaşlar? Mevali politikası. Şimdi biz bu mevali politikasına baktığımızda mevali politikasında Emeviler kendi soyundan olmayanları Arapları e, ne diyorlar arkadaşlar? Arap olmayan Müslümanları mevali olarak görüyorlar. Yani köle olarak nitelendiriyorlardı. Daha sonraki dönemde özellikle Kuzey Afrika üzerinde yapılan başarılı seferler sonrasında e, diyoruz ki İspanya'ya İslam orduları bu sefer ne yapıyor arkadaşlar? Yönünü İspanya'ya doğru çeviriyor. Ve orada Kadik Savaşı ile birlikte İspanya'yı yenilgiye uğratıyor ve orada arkadaşlar yeni bir devlet kuruyorlar. Bu devletin adına da Endülüs Emevi Devleti diyoruz. Özellikle biz bu Endülüs Emevi Devleti dedik. Emevi hanedanlar arasında yaşanan iktidar mücadeleleri. Buraya çok dikkat edelim arkadaşlar. Arap olmayan toplulukları dışlandığı, yani biz ne demiştik bu politikaya arkadaşlar? Mevali politikası. Yani burada Emevilerin ırkçılık politika izlemeleri, beraberinde Abbasilerin isyan hareketleri niteliğinde Emevi devleti ne yapıyor? Yıkılış sürecine girmeye başlıyor. Burada özellikle şundan da bahsedelim arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki Avrupa'da İslam Devleti Endülüs Emevi Devleti. Şöyle bir şey söyleyeceğiz arkadaşlar. Demek ki Emevilerden şöyle bahsetmiştik. Fetihçi bir politika izlemişlerdi. Bu fetihçi politikaları sayesinde de İslam orduları artık yönünü ne yaptılar? Avrupa'ya doğru çevirdiler. Az önce de söyledik. Kuzey Afrika topraklarından sonra İslam orduları ne yapmıştı? Yönlerini Avrupa'ya doğru çevirdiler ve burada arkadaşlar İslam medeniyetinin, İslam kültürünün yayılmasına katkı sağlamışlardı. Özellikle diyoruz ki Emevi Devleti'nin yıkılmasından sonra Abbasi Devleti Endülüs topraklarına merkezden gönderdiği valiler tarafından idare ettirmeye başlamıştı. Bunlardan Emevi ailesinden gelen Abdurrahman Muaviye Kurtuba'ya gelerek burayı devralıyor ve arkadaşlar burada Endülüs Emevi Devleti'nin kuruluşunu gerçekleştiriyordu. Kurtuba bizim için önemli arkadaşlar. Birazdan buranın bilim merkezi haline gelmesinden tekrardan bahsedeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki özellikle Endülüs Emevi döneminde biz Endülüs Emevi Devleti döneminde İspanya ve Portekiz topraklarında hakimiyet sağlayan İslam orduları Avrupa kıtasına gidiyorlar. Orada yenilikler yapıyorlar. Ve özellikle burada diyoruz ki Endülüs Emevileri İslam kültürünü Avrupa'ya taşıdılar. Avrupa'dakiler İslam kültüründen etkilendiler ve karşılıklı bir etkilenme yaşandı. Biz bu etkileşime aynı zamanda kültürel etkileşimde diyebiliriz. Sonrasında ise arkadaşlar buraya dikkat edelim. Endülüs e, Emevi Devleti kurulduktan sonra iç çekişmeler başlıyor. Hristiyan İspanyol kralların saldırıları sonucunda toprakları üzerinde küçük devletler kuruluyor. Endülüs Emevi Devleti'nin yıkılmasından sonra İspanya'da bağımsız birçok devletler kuruluyor arkadaşlar. Bu bağımsız devletlerin kurulması da merkezi otoritenin sarsıldığının en önemli göstergelerinden biridir. Devam ediyoruz. Yine o dönemde Endülüs Emevileri, İspanya'da kurulan diğer Müslüman devletler Avrupa toplumlarını İslam'la tanıştırmış. Burası çok önemli. Demek ki Endülüs Emevileri İspanya'da kurulduktan sonra Avrupa toplumlarını neyle tanıştırıyor arkadaşlar? Bir, İslam'la tanıştırmış oluyor. İki, o bölgenin mimari yapısından etkileniyorlar. Biz de etkiliyoruz aynı şekilde ve İslamiyet'in yayılmasını sağlıyorlar. Mimari uygulamalarından etkilenerek arkadaşlar, tekrar söylüyorum burayı, İslam mimarisi yeni bir boyut kazanıyor. Hatta en önemlisi günümüze kadar gelen Kurtuba Camii, Endülüs Emevi Devleti'nden günümüze gelen en önemli eserlerden biridir. Emevileri genel hatlarıyla şöyle baktığımızda arkadaşlar aklımızda kalacak önemli noktalar. Demek ki Emeviler fetihçi bir politika izlediler. İki, Emeviler mevali politikası izledi. Bu mevali politikası sayesinde Emevi devleti arkadaşlar ne yaptılar? Özellikle İslamiyet Emeviler döneminde yayılma imkanı bulamamıştır. Bu da Emevilerin Arap politikalarının en önemlilerinden biridir. En önemli gelişme yine tekrar hatırlatıyorum, Kerbela olayı. Diğer önemli gelişme ise arkadaşlar Muaviye oğlu Yezid'i halife tayin ederek halifelik makamında bir değişiklik yapıyor ve halifeliği saltanata dönüştürüyor. Önceden halifeler seçimle iş başına gelerek Emevi'ye, Emevi devletinde Muaviye bu şartı bozuyor ve ne oluyor arkadaşlar? Emeviler saltanata dönüşmüş oluyor. Şimdi geldik Emeviler döneminden devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni e, konumuz Abbasi Devleti ve Türkler. Şimdi Abbasilere baktığımız zaman özellikle diyoruz ki Abbasilerle ilgili Emevilerden sonra dedik ki arkadaşlar o dönemde Abbas ailesinden Ebul Abbas ne yapıyor arkadaşlar? Abbasi Devleti'ni kuruyor. Buraya dikkat ediyoruz. En fazla sorunun geldiği yer arkadaşlar burası. Demek ki Emeviler mevali politikası uyguluyorlardı. Abbasiler ise bu politikanın tam tersine ne yapıyor arkadaşlar? Hoşgörülü ve ümmetçi bir politika izliyorlar.
Ve daha sonra bu politikalar sayesinde Türklerle yakın ilişkiler kuruyorlar. Demek ki Emevilerin ırkçı politikalarına karşı Abbasiler ne yapıyor arkadaşlar? Tekrar hatırlatıyorum. Ümmetçi ve hoşgörülü bir politika izliyorlar. Şimdi buradan sonra devam edelim. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Emeviler döneminde dedik ki fetih politikaları devam etti. Abbasiler'de şundan bahsedelim. Abbasiler fetih politikalarından daha çok bunlar ilme, bilme, sanata daha fazla önem vermişlerdir diyoruz. Devam ediyoruz. Devlet en parlak devrini Harun Reşit döneminde ne yapmış arkadaşlar? Yaşamış. Ve bu dönemde önemli ilim, bilim, ziraat, ticaret merkezleri ne yapılıyor? Açılıyor. Devlet bu dönemde gelişmiş oluyor. Sonrasında Emeviler döneminde özellikle arkadaşlar Halife Mutasım'dan sonra devlet zayıflamaya başlıyor. Ve devlet ülke toprakları üzerinde bağımsız devletler kuruluyor. Bu ne demek bağımsız devletler? Tevaüfü mülük dediğimiz bağımsız devletler kuruluyor. Bu devletler de devlet otoritesini ne yapıyor arkadaşlar? Sarsıyor ve Abbasi devleti burada zayıflamaya başlıyor. Sonrasında Abbasiler bin iki yüz elli sekiz yılına kadar varlıklarını devam ettiriyorlar. İlhanlı hükümdarı Hülagü Han'ın Bağdat'ı ele geçirmesiyle devlet yıkılıyor arkadaşlar. Sonrasında ise devletin yıkılması bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, Abbasi Devleti'nde sosyal hayat ve neyden bahsedeceğiz? Devlet teşkilatından bahsedeceğiz. Ee, diyoruz ki Abbasi Devleti'nde sosyal hayat ve devlet politikası nasıldı? Buna bakalım. Şimdi özellikle Abbasi Devleti sınırları içerisinde Araplar başta olmak üzere İranlılar, Türkler ve çeşitli kavimler ne yapıyordu arkadaşlar? Bir arada yaşıyordu. Az önce söylemiştik. Abbasiler her ne kadar hoşgörülü ve ümmetçi bir politika izlemiş olsalar da bu kavimler arasında yer yer ne yapılmıştı arkadaşlar? Sıkıntılar yaşanmıştı. Şimdi Abbasilerde İslam toplumunu biz genel olarak arkadaşlar havas ve avam denilen iki tabakadan oluştuğunu biliyoruz. Diyoruz ki havas dediğimiz gruplar halifenin yakınları arkadaşlar. Vezirler, emirler, kadılar, alimler, katipler. O dönemde özellikle avam dediğimiz grup ise esnaflar, zanaatkarlar, çiftçiler, askerler ve kölelerden oluşan gruptu. Peki burada arkadaşlar bir de şundan bahsetmek istiyoruz. Zımmi dediğimiz bir topluluk vardı. Bu zimmi dediğimiz topluluk ise Yahudi ve Hristiyanlardan oluşan topluluk olarak karşımıza çıkıyor. Genel olarak toplumsal yapı bu şekildeydi. Demek ki ne diyoruz arkadaşlar? Havaslar, avamlar, bir de Hristiyan ve Yahudilerden oluşan kimler vardı? Zımmiler vardı.
Abbasiler döneminde yine önemli gelişmelerden biri arkadaşlar, burada kavramlar üzerinde duracağız ve kavramlar şeklinde anlatacağız. Abbasiler'de şehirleri, şehirlerde güvenliği sağlayan, asayişi sağlayan kişilere biz ne diyoruz? Şurta Teşkilatı'nı çalışan kişiler diyoruz ve bu teşkilatın adı Şurta Teşkilatı. Devam ediyoruz. Burada yine arkadaşlar Emiril Ümeralar kuruluyor. Peki neydi bu Emiril Ümeralar? Diyoruz ki Emiril Ümeralar iktidar mücadelesini sonlandırabilmek için kurulan kurumlar olarak karşımıza çıkıyor. Yine bu dönemde arkadaşlar Kadıl Kutatlık kuruluyor. Yani biz buna ne diyoruz? Başkadılık makamı diyoruz. Aynı şekilde bu dönemde arkadaşlar Divanı Beytülmal. Yani burada ne diyoruz? Demek ki devletin mali işlerine bakabilmek için Divanı Beytülmal'ı kurmuşlar. Aynı şekilde devletin askeri işleriyle ilgilenen gruba biz ne diyoruz? Divanul Ceyş adını veriyoruz. Yine resmi yazışmalara bakmak üzere Divanı Tevki adı verilen kurumlar oluşturulmuş. Bir de arkadaşlar en fazla sorunun geldiği yerlerden biri Divanı Berit dediğimiz bölüm var. Divanı Berit de arkadaşlar posta ve gizli istihbarat hizmetlerine bakmak üzere kuruluyor. Demek ki burada posta teşkilatı diyorsa ya da gizli istihbarat hizmetlerinden bahsediyorsa siyasi işlerle ilgili kurulan bir divan olduğundan ne yapabiliriz? Bakabiliriz. Bir de haksızlıklara, idari davalara bakmak üzere kurulan bir e, kurumumuz var. Biz buraya da ne diyoruz arkadaşlar? Divanı Mezalim adını veriyoruz. Devam ediyoruz. Diyoruz ki Abbasiler döneminde teşkilat yapısına şöyle bir baktığımızda özellikle durum bu şekilde. Şimdi geliyoruz Abbasi Devlet Teşkilatı'nda Türkler nasıldı? Abbasi Devlet Teşkilatı'nda Türklerin konumuna baktığımızda diyoruz ki arkadaşlar, Emevilerden hatırlatma yaparak gidiyorum çünkü kıyaslamalardan daha çok sorular geliyor. Emeviler döneminde Türklere pek fazla ilişkilerimiz iyi olmamıştı. Çünkü Emeviler mevali politikası izlemişlerdi. Ama Abbasiler döneminde Türkler arkadaşlar devlet kadrolarında yer alabiliyorlar. Devlet kadrolarında yer alabiliyorlar. O dönemde özellikle arkadaşlar diyorlar e, Türklerle ilgili işte Avasım ve Samara şehirleri kuruluyor. Buraya dikkat edelim. Demek ki Avasım ve Samara şehirleri kuruluyor. Buraya Türkler yerleştiriliyor ve Türklerin savaşçılık özelliklerinden faydalanılıyor. Bir ayrıntı vardır. Samara şehirlerine arkadaşlar Türkler yerleştiriliyor. Türklerin Araplaşmasını engellemek amacıyla kurulan şehirler olarak ne yapabiliyoruz? Buradan bahsedebiliyoruz.
E, sonrasında Emevilerle ilişkilerimize baktığımızda arkadaşlar bir de yeni bir e, başlığımızda bilim medeniyetinden bahsediyoruz. Bilim medeniyetinde Abbasilerde bilim medeniyetine baktığımızda neler yaşanmış? Mesela Abbasiler Beytül Hikme medreselerini kuruyorlar. Abbasiler döneminde özellikle Harun Reşit'le Harun Reşit döneminde özellikle arkadaşlar ne yapılıyor? Beytül Hikme medreseleri görülüyor. Bilime de önem verildiğinden bahsediyoruz. Şimdi diyoruz ki İslam medeniyetinin en önemli özelliği neydi arkadaşlar? Bilgi medeniyeti olmasıydı. Buraya dikkat ediyoruz. Demek ki en önemli özellik neymiş? Bilgi medeniyeti olmasıymış. Hazreti Muhammed'in peygamberliği döneminden başlayıp Halif, dört halife döneminde devam eden, aynı şekilde ülke sınırlarının genişlemesiyle Abbasiler ve e, Emeviler döneminde de İslam medeniyetinde bilime büyük önem verilmiştir. Özellikle Emeviler ve Abbasiler döneminde sınırların genişlemesiyle arkadaşlar bilime önem verildi diyoruz ve Beytül Hikme adı verilen neler kuruluyor? Bu dönemde özellikle medreseler kuruluyor. Beytül Hikme medreseleri İslam dünyasında özellikle arkadaşlar yeni bir dönemin başlangıcı oluyor. Grekçe başta olmak üzere farklı dillere ait eserlerin Arapçaya tercüme edilmesiyle beraberinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bilim dalları ortaya çıkmış oluyor. Şöyle bakıyoruz, devam ediyoruz. Bu dönemde özellikle yine arkadaşlar e, ilimlerin sınıflandırılması var. Bu ilimlerin sınıflandırması konusunda özellikle diyoruz ki İslam dünyasında düşünce yapısı, bilimlerin ortaya çıkması, İslam medeniyetinin gelişmiş olduğunu gösteriyor. Ve biz bilimleri sınıflandırırken diyoruz ki arkadaşlar o dönemde bilimleri sınıflandırırken İslam dünyasında akli ilimler ve nakli ilimler olarak sınıflandırıyoruz. Akli ilimlerde felsefe, coğrafya, astronomi, matematik, tıp gibi bilimler önemli kaynakları teşkil ediyordu. Dini ilimlerde ise nakli olarak ne yapıyorlardı? E, bu toparlamayı e, ne yapıyoruz arkadaşlar? İlimlere de yansıtıyoruz. Devam ediyoruz tekrardan burada arkadaşlar. İlimler de gelişmişti. İslam bilginleri o dönemde özellikle arkadaşlar e, bu herhangi bir sapkınlığa bağlantılı kalmadan özgürce çalışmalarını ne yapmışlardı? Devam etmişlerdi. En önemli İslam alimlerinden İmam Gazali, İbn Rüşd, İbn Sina'dan bahsedebiliriz. Abbasiler Devleti de arkadaşlar bu şekilde İslam medeniyetine katkılar sağlıyor ve İslam medeniyetinde yeni bir dönem başlatıyor. Özellikle bizim e, alimler bilim e, Avrupa'ya gidiyorlar, Avrupa'da çeviriler yapıyorlar ve Avrupa'daki bilgileri kendilerinde toparlayıp yeni bir bilim ortaya çıkarıyorlar. Yeni bir kimlik ortaya çıkarmış oluyorlar. dokuzuncu ve onuncu yüzyılda ise Müslümanlar ne yapıyor arkadaşlar?
O dönemde e, Avrupa'ya gidiyorlar. Çevirilerine işte e, Araplarla birlikte e, bu gelişmelere katkı sağlıyorlar ve diyoruz ki Avrupalı e, bilginler de İslam bilginlerinin eserlerini ne yapıyorlar? Çevirerek arkadaşlar e, Rönesans ve Reform'a öncülük ediyorlar. Demek ki ne diyoruz arkadaşlar? E, Avrupa'da Rönesans ve Reform hareketlerinin gelişmesinde, Avrupa'nın e, günümüzdeki halini almasında İslam bilginlerinde önemli yeri vardır diyoruz ve e, bugün arkadaşlar e, ünitemizin Emeviler ve Abbasiler bölümlerini bitiriyoruz. Diğer derste görüşmek üzere.